Hepinize yepyeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar yanımda Piyu var. Geçen maç beş maç açmıştık ve üçünü ben kazandım. İkisini Piyu kazandı. Bu sefer arkadaşlar Piyu iddialı.
A- abi hile açmışsın ama.
Benim içimden geçecek.
Hile açmışsın.
<laughs> Doğru arkadaşlar, program açık kalmış. Bakayım abi, tamam. Tamam arkadaşlar, program açık değil, siz de zaten şahit oldunuz, gördünüz zaten.
Hı hı.
Eğer Piyu ile daha da fazla video gelmesini istiyorsanız bu video yine elli altmış like arası gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada Piyu hoş geldin kankam.
Hoş bulduk abi.
Ee, hangi karakter alıyoruz şimdi?
Mortis.
Mortis.
Mortis mi?
Geçen maçta Mortis oynamıştık. Onu kim kazanmıştı?
Hı hı. Sen abi herhalde.
<laughs> Evet.
Evet.
Galiba ben kazandım. Ben de hatırlamıyorum. Hadi hızlı bir şekilde maçımıza girelim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Hadi bakalım ilk maçımıza başlayalım. Bismillah deyip başlıyoruz. Başarılar bu arada kankam, iyi olan kazansın.
Sağ ol abi. Ben maçta konuşamayacağım.
Tamamdır, sıkıntı yok.
Odaklanamıyorum.
Şimdi Piyu nerede? Aha, Piyu burada. Tamam buldum. Tamam Piyu'yu, selamünaleyküm. Hadi hadi aslanım, tamam. Tamam şu bir. Güzel. Mortis'e güzel başladık arkadaşlar. İlk golümüzü attık. Güzel güzel. Şimdi etraflara bakalım ama ha, Piyu buradan. Şimdi bir saniye topu alayım ben. Şöyle bir geri çekileyim. Ha, tamam geldi geldi. Selamünaleyküm. Ama hayır hayır hayır, gel gel gel. iki yüz kırk canı var, iki yüz kırk canı var. Abi ya. Çok az canı vardı. Şöyle trick shot atmaya deneyeceğim ama olmaz o trick shot. Biraz zor atıyorum arkadaşlar ya ben. O kadar da profesyonel değilim ama inşallah olacağız yani. Şöyle abi attım pası. Ne olur ne olmaz. Top bende kalmasın, top bende kalmasın. Şöyle biraz arkada kalayım, biraz arkada kalayım. Ne olur ne olmaz, şimdi hata çıkarsa biterim. Tamam geldi geldi geldi. Hayır hayır olsun, güzel güzel, bir bir oldu. Güzel, bir bir oldu. Eline sağlık, güzel ya, güzel. Topu tutmam lazım.
Sağ ol abi.
Topu tutmam lazım. Tutmam lazım topu. Hayır hayır hayır, ah be, güzel güzel. bir bir oldu arkadaşlar skorumuz. Güzel ya, eğlenceli vs. Şimdi Piyu nerede? Aha buldum Piyu'yu, tamam selamünaleyküm. Aha bir saniye, tamam hemen dalmayacağım, hemen dalmayacağım.
Aleykümselam abi.
Şu an dalmayacağım. Şu an çalının içinde ama girersem çok kötü olacak. Şu an bir anda biraz şurada durayım. Tamam şurada biraz durayım. Al. Şöyle bir direkt baskı. Aha Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır gol yemeyeyim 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 yemeyeyim. Hayır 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 hayır. Oha girmedi. Hayır hayır hayır. Ya bir türlü vuramadım ya. Bir türlü dolmadı yüküm ya.
Abi hile sağ olsun yani.
<laughs> İyiles olsun. Evet arkadaşlar ilk maçı Piyu kazandı. Şimdi hangi karakter oynayalım?
Colt oynayalım bence abi.
Colt oynayalım, tamamdır. Voleybolda ben çok iyi Colt oynuyorum bu arada arkadaşlar. dokuz tane birinciliğim var. Bir tane daha kazandım mı bin jeton alacağım da inşallah kazanırım. <laughs> Böyle deyip hiç kazanamıyormuşum falan.
Kötü abi olay bu.
Evet ya ben beğenmedim. Basketbol iyiydi de. Şimdi Piyu gerçekten iddialı başladı. Biraz da sıkıntılı. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Colt'u çok iyi oynuyorsun yalnız var ya.
Abi Colt benim adamım. Ultisini atınca piyu piyu diyor ya.
Aynen. <laughs> Şöyle Allah. Hiç kimse birbirini daha tutturamadı. Ama çok sık. Aha bir tane tuttu ama Allah. Bir saniye hop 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 bir saniye. Abi çok geride kaldım. Çok geride kaldım. Çok geride kaldım. Şöyle şöyle. Hayır hayır hayır. Tamam tamam hadi hadi. Almam lazım. Şöyle açtım abi ulti. Ta aa, ulti attım diyorum. Şey attım. Hadi çok iyi tamam. Hızlıca gol atmam lazım. Koş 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 koş. Koş aslanım. Koş aslanım. Koş aslanım. Koş. Selam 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 selam. Vurdum. Lan at artık ya. Hayır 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 nasıl oldu o? Şöyle abi ulti. Abi hayatımda gördüğüm en iğrenç ultiyi ben attım ya. Gerçekten arkadaşlar çok iğrenç bir ulti attım ya. Hiç beğenmedim ultimi ya. Gerçekten hiç beğenmedim. Evet durum bir sıfır oldu herhalde. Aha aha ne yaptın öyle?
Abi duvardan sektiriyordum, duvara kırdım.
<laughs> Hadi hızlı bir şekilde gol alayım.
Yedim ya.
Hadi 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 hadi. Gol ya inşallah. Ya ben de atamadım ya. Abi bir türlü atamıyorum ya. Bir türlü gerçekten atamıyorum ya. Atamadım. İnşallah atacağım ya. İnşallah atacağım. İnşallah atacağım ya. Hayırlısı. Hayır hayır iyi tamam güzel. Şöyle biraz daha. Aha, aha abi ultiyi çok kötü kullandım. Ya kullanmak istemedim ama. Kötü oldu ya. Duvardan pas yok olmadı. Trick shot denedim ama. Mm-mm. Tam istediğim gibi olmadı. Hadi hadi. Abi durum bir sıfır önde zaten o V S'de. Ama maçı kim kazanacak? Gerçekten çok heyecanlıyım ben de. Allah. Hayır artık almam lazım. Alıp gol atmam lazım. Aha ulti de geldi.
Abi kumar bu ya. Vuramıyorum ki.
<laughs>
Yani şey şan ya.
Aha çok iyi be, çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Evet bir sıfır. Oh be, güzel güzel. Öne geçmem çok iyi oldu arkadaşlar. Ya V S'de beraber ama maç yapıyoruz yani. Kazandım zaten, artık kazandım diyebiliriz. Evet Piyu, tebrik ederim kankam. Piyu dedi ki arkadaşlar bir Colt V S'si daha yapalım ya. Evet güzel ya, iki tane V S attık, bu da üçüncü V S'miz. Bakalım iyi olan kazansın. Evet şu an abi gerçekten çok heyecanlıyım biraz. Ama her an ölebilirim. Her an gerçekten ölebilirim. Çünkü canım da çok az kaldı. Şimdi şeyini de kullanırsa büyük ihtimalle evet, güzel güzel. Piyu tebrikler kankam. Bu arada internete gitti. O yüzden Discord'da falan gelemedi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle attım abi. Attım. Lan hayır hayır. Tamam çok iyi çok iyi. Ya trick shot atmayı denedi arkadaşlar ama olmadı. İşte bu Piyu'yu bitiren arkadaşlar trick shot olacak gerçekten. Piyu'yu bitiren trick shot olacak.
Şimdi bir saniye. Abi hayır hayır hayır. O öyle yapacağım fark etti zaten. Evet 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 evet. Güzel. Böyle devam, böyle devam. Bu arada hala like'ınızı atmadıysanız arkadaşlar hızlı bir şekilde like atmayı da unutmayalım. Mutlaka atın arkadaşlar like'larınızı. Bizim için gerçekten çok önemli. Hayır hayır hayır. Almam lazım topu abi, uzaklaştıramadım. Uzaklaştıramadım ya. Uzaklaştıramadım. Tüh. Ve güzel bir gol. Evet, tebrik ediyoruz Piyu'yu tekrardan. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan giriyoruz. Aha, bakıyoruz bakıyoruz. Evet, burada Piyu, yakışıklı Piyu burada. Şimdi hayır hayır abi, çok hata yaptım. Çok hata yaptım. Çok hata yaptım. Çok hata yaptım. İnşallah yemem. İnşallah yemem. Abi çok çok kötü gol yedim. Cidden çok saçma bir gol yedim. Çok saçma gol yedim. Şimdi arkadaşlar Rico'muzu aldık. Piyu dedi ki Rico yapalım. Ben dedim tamam, sıkıntı yok. Bundan sonraki maç ama inşallah e, Piper yapacağız. Namı değer Pipet arkadaşlar. Siz Pipet'i bilirsiniz. Yayınıma gelenler bilir tabii ki de arkadaşlar. Aha hadi hadi aslanım, kim alacak? Şöyle abi duvar şeyden tamam, biraz hasar verirsem çok iyi olacak. Gerçekten biraz hasar verirsem çok iyi olacak. Şöyle duvardan, ah be olmadı. Hadi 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 abi, ultimle gelecek. Ultimle gelmesi lazım. Bu arada Rico'yu çok iyi oynamıyorum ben. Gerçekten hiç iyi oynayamıyorum. Şöyle abi. Oha, belli zaten arkadaşlar, anlamışsınızdır zaten. Evet, çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çabuk çabuk gole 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 gole. Gole abi gole. Gole hadi. Çok iyi be. Yandan geçti var ya, mükemmel gollü. Çok iyi gollü. Yandan geçti, çok iyi gol oldu. Evet şöyle biraz bekleyelim. Şöyle aha. Aha. Piyu, Piyu sakin. Piyu reis sakin ol. Sakin ol Piyu reis. Abi hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ha bir an dedim mükemmel gol yiyeceğim herhalde. Ama dur, canım da olsun abi. Canım da olsun. Bir iki saniye bir saniye bekleyeceğim. Biraz biraz. Şöyle ulti attım abi. Tamam, çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Tamam. Abi gol atamam zaten. Ben şurada bekleyeyim. Ben şurada bekleyeyim. Şurada beklemem benim için daha iyi olacak. Şimdi Piyu nereden gelecek? Sol taraftan mı gelecek yoksa sağ taraftan mı gelecek? Evet, Piyu'yu gördük. Piyu'cum selam. Şimdi bir saniye, bir saniye onu almam lazım. Piyu'yu direkt aradan almam lazım. Tamam dur. Oradan gideceğim, buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Vallahi çabuk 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 çabuk. Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Çok iyi. Gol be, iyi iyi. <laughs> Çok çok iyiydi var ya, kıl ölüyordum. <laughs> Şimdi arkadaşlar Piyu ile toplam dört maç yaptık. Şimdi kaldı tek bir maçımız. Bakalım kim kazanacak. Şu an skor berabere iki iki. Şimdi ben mi kazanacağım yoksa Piyu mu kazanacak? Ben de bilmiyorum ve Piyu galiba şu an önde. Şu an gerçekten önde. Tamam. Büyük ihtimalle Piyu kazanacak. Evet, şimdi güzel bir trick shot denemesin bence ya. Trick shot. Aha. Keşke trick shot denemeseydi. Gerçekten trick shot denemeseydi keşke. Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Abi yapma ama ya, yapma ama ya, yapma ama ya. Olmuyor ya. Bir türlü alamadım topu ya.
Evet, çok güzel goldü. Yalnız gerçekten çok havalı bir goldü. Çok sevdim bu golü. Gerçekten çok sevdim bu golü. Şöyle tuttu. Bir tane daha tutursam çok iyi olacak ama tutmadı, tutmadı. Tüh. Tut artık ya. Tutman lazım ama. Tutman lazım. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Çok ama çok az canım kaldı. Şöyle bir deneyeceğiz tekrardan ama ultisi gelirse çok kötü olacak. Evet tamam. Piyu'yu çok iyi temizledik abi. Çok iyi temizledik Piyu'yu. Şimdi abi o doğacak zaten. Doğacak o. Şöyle atayım ben onu. Ne olur ne olmaz abi. Bombardımanım da var. Bombardımanım da var. Şöyle abi açtım kanatlarımı. Olmadı. Hayır hayır hayır, yememem lazım. Aa, ikimiz öldük. En azından ikimiz de öldük arkadaşlar. İyi güzel ama keşke ben hayatta kalsaydım, biraz daha güzel olacaktı ama ikimiz ölmemiz bence mükemmel oldu. Şimdi Piyu bu oralarda bir yerde. Piyu'cum. Piyu bir saniye. Tamam, Piyu'yu gördüm. Tamam. Abi hayır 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 hayır, yememem lazım. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Gerçekten ölmemem lazım. Ölürsem bitecek. Ölürsem bitecek. Mağlubiyet almak da istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hayır ama hayır ama hadi çabuk doğ, çabuk doğ, çabuk doğ. Hadi hadi geçmiyor zaman ya. Hadi dersteki gibi geçmiyor zaman. Çabuk doğ, çabuk. Vurdum vurdum. Hayır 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 ya. Evet güzel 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 maçtı. Evet arkadaşlar, çok iyi maçtı. Eline sağlık Piyu. Ee, şu an duyamıyor çünkü kendisinin internete gittiği için mobil verisini açmak zorunda kaldı. Tebrik ediyorum kankam, güzel maçtı. Videoma konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz videoların, yani daha da fazla piyu ile vs videosunun veya farklı bir şekilde karşınıza gelmemizi istiyorsanız arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı, açıklama kısmındaki Discord, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
So lonely, it's you. One and only.